Buradayım. Suyun yanındayım. Batık gemi gibi bir şey görüyorum.
Karşıya bak.
Karşı ne lan?
Zıplıyor. Suyun karşısına bak.
He gördüm. Aa kömür var lan.
Bu tarafta ağaç var diye buraya geldim ya ben. Şimdi şey şuradan biraz kasacağım da o kömürleri alırız.
Ne ateş ol ne de duman olsan, tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Ne ateş ol ne de duman olsan, tutuşur alevler yanar Ali Cabbar.
on beş dakikada on üç kişi beğendi la Doruk'ta.
Güzel. Durduk mu yere? Aha ağaç kestim diye şey aldım. <laughs> Neydi bunun adı?
<laughs> Başarım aldım.
Başarım.
Biri daha takip etti. Güzel.
Ne ateş ol. Şimdi zombinin biri gelip beni öldürmese ya.
Biri daha beğendi. Güzel.
Bu ayağını sallayan kim ya?
Biraz ben olabilirim.
Biraz sensin.
Yeter. Gege bir tane ağaç vardı bu odada, onu da ben kestim. Tutuşur alev. Taş devri gelişimini mi yaptı? Yok artık. Ben geliyorum oraya. <laughs> Bana da taş ver. Aha burada. Oğlum sen niye böyle görünüyorsun?
Nasıl?
<laughs>
Benim karakter öyle. <laughs> Kostüm yaptım.
Gazma at.
Ya al tahta kazma atayım.
Ya at.
Attım arkanda. Taş kaz da sonradan taş yaparsın.
Ben de ben de bir taş alayım da yeter o bana. <laughs> Taş devri gelişimini yapayım. Yapamadım. O zaman ne ateş?
O zaman bugün milyon olur.
Şundan bayağı bir sandık yapacağız büyük ihtimal G G.
Oldu la.
Ne ateş ol ne de duman olsun, tutuşur alevler.
Dörtte paylaşılabilir ya. Dört tam zamanı biliyor musun? Haftanın.
Kazma aldım, taş kazma. Şimdi ne alsam?
Hafta içi dörtte paylaşılıyor. Hafta sonunun saatini öğrenemedim ben.
Kılıç alayım mı? Gerek var mı? Nasıl yapılıyordu la diğeri? Kürek. Neyse hazır tariflerden bakayım.
Hamido kırk dokuz sıfır.
Evet böyleymiş.
Benim başarım geldi mi sana?
Görmedim. Tahta gazma yaptım. Bir tane kılıç yapayım ya. Lazım olur belki.
Ben batık gemiyi soydum.
Hayır. Ben de sandık yapayım bari biraz.
Kanka niye soydum biliyor musun? İçinden demir çıkıyor ya. Demirleri aldım.
Hmm. Oğlum sandık nerede lan? Sandık niye yapamıyorum ben?
Şunu kapat, yapamadıklarını bir çıksın.
Heh.
Ondan sonra bak.
Ee, yine yapamıyorum. <laughs> Ben mi? Ocak yapıyorum bir tane. Yaptım. Sandık yapıyorum. Bir tane daha yapayım. İkili. Peki. Şimdi sen buraya. Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya.
Ülkesi gelme
Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya. Tamam. Ocağa koyuyorum buraya. Buraya mı koyayım peki? Şimdi.
Bilmiyorum ki, ben kömürleri almaya geldim.
Şimdilik koydum ya.
O zaman ejder kesmeye gidiyoruz mu? Yataklarla.
Ateş ol. Gideyim.
<laughs> Kim ölürse diğeri devam eder yataklarla.
Biraz da huş huş kesin.
Kuş.
Ne ateş ol.
Kanka söyleyeceğini açsan şarkıyı daha iyi.
Telif yedim.
<laughs> Sen söyleyince hangi şarkı olduğu belli olmuyor değil
Bayağı bir odun oldu G G. Tamam, odunluk bir iş kalmadı gibi bir şey yani. Artık çubuk her şey yaparız. <laughs>
mi? <laughs> Şey, ilk geceyi nerede geçiyoruz peki?
Sandık yaparız yani deli gibi.
Madende mi?
Ne madeni ya. Hayırdır oğlum. Zor zor muydu bu?
<laughs> Ya zor da bilmiyorum, eskisi kadar zor gelmiyor.
<laughs> O zaman
Aslında şey açacaktık ya. Nasıl unuttuk onu?
hı.
Hardcore. Bir kere öldüğüm oyun bitiyor.
Ne? Ben hemen oyun biterdi benim için.
Videonun adı şey değil mi? Hardcore. Ölünce o video biter. Beşinci dakikada video bitiyor. <laughs> O da gece olunca işte.
Ne ateş ol. Çakıl taşı mı yapacağız? Gideyim de bir, biraz da kum kasayım.
İla.
Kumların da efendisi olayım. Cam yaparız hemen bunları.
Ciğer akşam oldu.
Evet fark ettim.
Ciğer.
Yataklara yatın bakalım.
Aa ciğer. Şş, ne, nehirden doğru gelsene.
Ha, lan lan geliyorum. Nerede?
Şurada mağara gibi bir şey var la, kalırız içinde.
Neredesin oğlum sen?
Kanka ne, nehirden hani karşıdan karşıya geçtin ya.
Ha.
O nehirden içeri doğru gir. Okyanusun tersine.
Ee, geliyorum oraya doğru.
Karşıya bak, beni görüyorsun değil mi?
Ha gördüm.
Gel, gel şimdi oradan dümdüz benim hizama doğru.
Geliyorum. Şu an gelemiyorum.
Gel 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 gel.
Oğlum çok korkuyorum lan. Tek atabilirler.
Aa suyun içinde şey var. Boğulmuş var. Git git oraya doğru. O yukarıyı çık bak. O yukarıda bir tane mağara gibi bir şey var.
Anam. Ve bu yukarıda mı?
Hı hı.
Sen neredesin?
Ben arkandayım, geliyorum. Ben yüzemiyorum şu an canım şey açım da. Karakter hiç hızlı gitmiyor.
Hani lan nerede bu yukarıda?
Çık oraya doğru, sağa doğru git az da. Ben karşıdan gördüm bir şey var da.
Zombi. <laughs> Oğlum ben...
Ha mağara değilmiş lan. Ha mağara mağara gel, doğru görmüşüm gel.
Oğlum.
Biraz daha gel sağa doğru.
Neredesin ya?
İleri doğru gel. Aa seni oyundan attı.
Hayır.
Yanında Creeper doğdu senin ha. Çabuk gelmen lazım. Kaç oradan.
Bağlanıyor. Bağlanamıyor. Niye bağlanamıyor? Aha girdim herhalde.
Gel sağa doğru.
Ah.
Yani biraz daha içeri doğru.
Anam. Oğlum korku geldi.
Gel gel gel. İçeri doğru gel. İçeri doğru gel. Dedim ama yanında Creeper var diye.
<laughs> Oğlum içeri doğru nereye?
<laughs> Gel gel. Üstündeyim bak.
Gördüm. Aa gelemiyor. Oğlum canım gitmedi.
Harbi ya. Yarım kalp gitti.
<laughs> Ama harbi çok korktum.
U- uzağında patlamıştır. Tam burası var işte.
Kömür al kömür.
Ya dur şurayı bir aydınlatalım. Zombi gelmesin.
Level. Oğlum ben harbi niye ölmedim? Normal tam dibimde patladı ha.
Tamam ciğer evimiz burası. Başlangıç evi için ideal.
Oğlum bura deli gibi kömür varmış la burada. Şurayı gazayım da ış, ışık gelsin buraya.
Harbi sen niye ölmedin lan? Hileyi açmışsın şerefsiz. God mode açtın değil mi?
<laughs> He. Oğlum kaç tane kömür gazdım da ben şurada? yirmi beşinci falan herhalde şu.
Abart.
Sana ne? Sana ne?
<laughs>
<laughs> Yapamıyorum da kömür bile kesemiyorum. Bırak ben zombiyi nasıl keseceğim?
Allah Allah.
<laughs> Bir bloktan atlayamayan adamla oyun oynuyorum.
<laughs> La onun videosu olsaydı.
Kömür kesmeden bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Bir sağa gidiyor bir sola gidiyor.
<laughs>
G G bende bir stek kömür oldu buradan sadece. Ee, buraya hemen ne ateş ol ne de duman olsa tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. G G buraya koyuyorum. Koydum.
Tamam tamam. Şu kömürleri alacağım da. Burada bir yığın daha var.
Ne ateş ol ne de duman olsa tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış dayanabilirse. Oğlum deli olacağım bak. Heh şöyle ya. Kendime şöyle infinite torch yapayım. Ne
<laughs> Toli senin bilgisayar niye yok lan?
Ben bir ölü ya.
Ne?
İyi.
D G. Gel D G D G. Ciğer elinde ne var bak?
ya?
<laughs> Bir saat hazine arayacağız şimdi.
Şimdi gidip öleceğiz orada.
<laughs> Dur, dur şimdi bekle, bende kaç tane gün olmuş?
Zaten zor mu?
Oo, yatağımız var ciğer. Oyundan çık ben uyuyayım.
Hayır.
<laughs> Onu bu arada ayarlayacağım. Şöyle. Ee, dur.
Al işte.
Hayır hayır şey bu. Bir kişi uyudu mu sabah olmasını sağlayacağım. Sürekli her yerde ikimizi uyumaya çalışmayalım diye. Bu muydu? Aynen. Ee,
Ben şimdi kömürün altına meşale koydum ama kömür yanmıyor.
bakalım olmuş. Ciğer sabah olacak mı? Bak bakalım.
Tatlı rüyalar. Oldu.
Aa, çerez.
O zaman çıkıyoruz mu? Oğlum bura niye böyle açık? Sen mi açık bıraktın burayı?
Ha, kapı.
<laughs> Ben de güvenli güvenli gazıyorum.
<laughs>
Hiç arkama bakmıyorum. <laughs>
Hani sen fırın mırın yaptıydın. Koy da et pişirem ya.
Kanka şimdi bir daha yapalım o zaman, dur.
Ben yaptım, bırak al bırak.
Ben de yaptım, al hadi. Aldık da geri koyduk anasını.
Ben yemekleri attım. Pişince alırız onları. Şimdi bende kaç tane demir var? Kanka bende sana söyleyeyim mi? Bayağı bir demir var.
Al ben de cam yapayım biraz. <laughs> Ne alaka bilmiyorum. Oğlum benim hiç yemeğim yokmuş la, doğru bak.
Yemek pişiriyor mu ya işte?
Ben gideyim iki inek bir şey keseyim, koyun keseyim ya.
Gel gel, yemek bayağı var burada.
Yatak yapacağım oğlum.
Ha.
Nerede lan bu koyunlar? Baltayla keseceğim.
La Creeper var yanında.
Anam! Lan hep senin yüzünden dikkatimi dağıttı. <laughs> Ulan bir de arı soktu ya. <laughs> La bu da geldi ya.
Peki.
Git.
Peki.
Öldün diyor.
Oğlum.
Neredesin lan?
Harbi öldüm ha. Koşuyorum. <laughs> Neyse Allah'tan zehre ölmüyorsun da. Anam. Zıplayamayacağım bir yere girdim yanlış.
Oğlum burada deli yemek var. Sen nereye gittin?
Oğlum ben neredeyim ya? Arılar kovalıyor. Bir insan kötü olmasın ya. Oğlum vallahi bir yarım canım var ha. Düşersem ölürüm. Ah düştüm sandım. Yemek. <laughs>
Ah. Bir şey attım sana.
Oo reis ya. Şuradan şunları yiyeyim de. Arılar gelebilir, dikkat et.
Niye saldırdın arıya?
<laughs> Arı dikkatimi dağıtmıştı. <laughs> Bu ne, baca mı yaptım buraya?
Ya, abini gördüm de hemen bir video attı. E, hemen popüler.
Şimdi o arılara dersini vermenin zamanı geldi.
O zaman direkt define bulmaya gitmiyoruz mu Ciğer?
Bura ne? Buranın devamı var mı?
Beş tane zümrütümüz var.
La bakırları niye almadın bakırları?
Ne yapacağım bakırı?
Tıpa yap.
<laughs> Şerefsiz ya.
G G bura güzelmiş. Gidiyor bura böyle.
Ha, bizim maden açığımız var gibi ya. Buradan gireriz olmadı.
Evet gidiyoruz.
Sen yemek niye almadın? Kaç tane aldın?
Kaç diye?
Kanka iki üç tane vardı onlara. Buranın sonu var kanka. Buranın sonu yok. Yani var.
Gel yemek al gel.
Geliyor.
Şeye gidelim. Hazineyi bulalım. Demir çıkartırız belki. Benim üstümde zırh var, sen fark ettin mi? Al Ciko.
Camlar olmuş la.
Attım yemek attım arkanda. Ben gidiyorum hazineyi bulmaya.
İyi hadi gidelim. Ni.
Bakalım. Ee, doğu ne taraf? West. Burada.
Şuraya da ışık koydum. Bu ağaçtan buranın girişini şey yaparız.
Ha dur ben de az bir torç alayım ya. Çalmadım bekle.
beş levelim he. Şşş.
Of. Fena.
La tekne mi yapsak ya? Gitmeden. Yapılabiliyor mu şu an?
Yapılıyor. Ben yaptım. Ah.
Ben de yapabiliyor mu?
Yaptım yaptım.
Ben yapabiliyorum lan. Sen iyi tamam hadi gidelim.
Ya attım sana.
Ne ateş o. Oğlum hızlı oynama ya. Sanki ben çok hızlı oynuyorum da adam hemen
Aşağıda bekliyorum seni.
hop.
<clears throat> Buradan doğru gidiyoruz Ciko.
Hadi gidelim.
Aha kamış.
He la.
Kamış.
Kağıt, kağıt şeyi.
Ha Toli'ymiş la pardon.
Evet böyle gidiyoruz.
Şunları aldım.
Bak şurada bir ağaç var görüyor musun bak G G?
Bunu görmedim.
Sola bak. O ağaç artık yok.
Gel gel.
Neredesin oğlum?
<clears throat> Devam ediyorum sahile doğru.
Buradayım ben zaten ilerideyim.
Neredesin lan? Aa.
Ha.
<clears throat> Seni bekliyorum.
Kimi kesiyoruz?
Soldan devam et soldan.
Okyanusa çık gel, seni bekliyorum. Terse gidiyorsun. Şaka şaka gel. <clears throat> Gördün mü beni?
Hı hı.
Gel takip et.
La şunu ölülerin arasına alsana abi.
<laughs> Tugay'ın eski videosu bir olsaydı.
<laughs>
<laughs> Aha o ne? Aa mercan resifi varmış lan dibimizde. Toli sen git, ben, ben, ben bu adaya artık bayrağımı dikiyorum, burası benim.
Çok iyi farm yeri değil mi? Şu ara. Şş, bu arada bura çok iyi farm yeri kanka. Buraya bir ışık koy.
Yok zaten dibimizde ya. Dur lan.
Nasıl iniyoruz? Enter mı?
Shift.
Shift mi?
Oğlum göremiyorum ki, nerede bu?
Sağ tıkla tekneyi.
Yanlış yöne gitmiş. Toli gel.
Ha.
Toli yanlış bakmışım. Toli gel.
Geliyorsun. Nenenen.
Oğlum West Batı, biz doğuya gidecektik.
Allah Allah.
Toli ile oyun mu oynanır ya?
Ciğerin aklına uyduk.
<clears throat> Görüyor musun sen beni?
Anam.
Ben görüyorum seni.
Takip et beni. Tam şurada bir yerde.
<clears throat>
Arkadan sis, sis çıkıyorlar evin içinde. <laughs> Sis bombası atmışlar.
Ya biz bu nehirden çıkmamamız gerekiyormuş zaten. Toli buradaymış.
Boşuna mı dolandık? üç yüz altmış derece mi döndük yoksa? Allah.
Gel gel.
Pelerinin seksiymiş.
Böyle güzel.
Ama hızlı git lan.
Haritaya bakıyorum ya.
Ha.
<clears throat> Geldik mi açıldı mı diye bakıyorum.
Balıkları öldürüyorum.
Ha gel bırak balığı.
Kömür valla. Üş, ne drift çekiliyor la bununla. Hop.
Oğlum East Doğu değil mi? Ha açılıyor map gel. Oğlum burası ne güzel la.
Hayır.
Aklıma girme hayır.
<laughs> Burası çok güzelmiş. Yüzüklerin Efendisi'nin iki tane böyle şeyini yapak mı oraya? <laughs> Çıkış var ya böyle.
<laughs> Aha Toli'ye yatak. Geliyor mu Toli? Seni bekliyorum yukarıdan.
Bunu nasıl kesiyoruz kanka?
Vur hızlı hızlı.
Baltayla dört.
Hızlı hızlı vurunca da düşer ya da baltayla tek atarsın.
Ha.
Geliyor mu artık? Gidiyorum ya.
C T R L'ye bas, hızlı koşarsın. Shift Caps Lock'a falan basıyor ya.
<laughs>
<laughs>
Ben gibi aynı. <laughs>
Kanka kaybettim lan seni. Nereye gittin?
Bekliyorum. Dümdüz gel.
Buradan.
İçeri doğru gir, orman içine doğru dümdüz.
Kanka bence Toli seni geçti.
Şelale var burada.
Şelale nerede oğlum?
Abi üç saniye geçti ya. üç saniye nasıl kaybolabildiniz? <laughs>
Ağacın üstüne çık bir tane. Ha gördüm, yukarı bak.
Ha.
Kafanı kaldır.
Ne yapıyorsun lan orada?
Gel gel altıma gel şuraya. Ba nereye gitti ba? Ba. Ba. La gel la. <laughs> Yanındayım. Hafiften solda kalıyor gel.
Allah. Demir kılıç ha.
Şimdi tam solda Toli. Şöyle dümdüz gitti mi çıkıyor önümüze.
Devam ki.
Allah takıldım. Ne çok ağaç var la burada.
Harbi ya. La oğlum. Ha.
Toli geldin mi?
Geliyorum. La her şeye bastık ya. La nasıl kullanıyorduk C T R'yi? Unuttum la iki saniyede. Ne yapacağız bunda?
Ee, şey Ah, attım. Kanka tam nerede biliyor musun? Şu an üstündeyiz. Burada altımızda bir yerde burayı kazacağız şimdi.
Ne verdin sen şimdi bana?
Kürek verdim.
Kaç kürek mi?
Aha. Burada altımızda bir yerde sandık çıkacak.
Hmm.
Daha aşağıda da olabilir gerçi de tam üstünde gözüküyor çarpının, bakalım. Haritada tam çarpının üstündeyim. Çarpı burayı gösteriyor. Aha burada la. Allah'ım. Tamam ben bunu boşaltıyorum amcaoğlu. Şeye gidelim.
Alayım.
Ee, şu, şu neydi lan onun adı? Sandığı da alalım ya lazım. Karşıdaki portala gidelim.
Portal. La attık yere ya. Buraya al.
Gel hiç sandal koyma da benim ar- arkama biniver. Sandalı koy. Oo savanna var la. İndin mi?
Şey nerede la?
Gel la.
Ortada.
Arkama biniver.
Ha koymayayım mı?
Yo, direkt biniver.
La attık sandalı.
Tamam ben aldım. Sen direkt sağ tıkla bin. Heh, hadi gidiyoruz. Sol tarafa bak. Savanna var sol tarafta.
Onunla.
Aa zombi dolu orası.
Hmm.
Neyse biz şu en sağdan gördüler bizi. <laughs> Evet. Şimdi bunlar bizi gördü. Bunları suya suya çeksek şöyle.
Bunlar sıkıntı.
Aa direkt sandık var la orada. Oğlum bayağı da tamamlanmış la bu portal. Zor kestim birini.
Ha, ben şeye bakıyordum lan.
Vur koli. Geliyor Allah.
Benim şey dönmüyor la.
Ah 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 kaç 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 dur bekle. Bir tur atalım şöyle. Hop ne haber? <laughs> Lan ne oluyor?
La öleceğim ben şimdi.
Heh, tamam gel kanka bitti. Sandığı alalım direkt. Allah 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 Allah.
Nasıl iniyorduk la?
Shift. Çakmak çıktı. Altın bot çıktı. Şey bot diyorum pantolon. Başka sandık var mı? Baksana bir etrafına. Dikkat et lan.
Allah.
<laughs>
Yanlarda lav şeyi varmış la.
Ee, başka bir şey yok. Buranın koordinatlarını alalım.
Bura lazım olur. Kanka şu koyunları. Allah zombi dolu la.
Zombi doluysa biz buradan yavaştan <laughs> kaykılalım.
Kaçalım.
Haydi gidelim. Bizim ev neredeydi?
Haydi gidelim.
Bizim ev neredeydi?
Harbi la.
Örümcek var. Koşun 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 koşun.
La örümcek.
Koşun koşun koşun.
Aha bu şelalenin oradan geçtim ben işte.
Anam anam anam. Sıkıyorlar.
Oğlum kim vuruyor?
<laughs>
La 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 öleceğim şimdi.
Hemen kaçman lazım.
Allah öldüm.
Neredesin lan?
Öldüm. Okçuların içine girdim.
Dümdüz koş. Hiç durma. Takılma.
La la.
Koş.
<laughs>
Allah seni ya. Beni şimdi ta nereye attı değil mi? Aha. Bu kim?
Ana, ne haber lan?
İlan sen ne ya?
Al. <laughs> Kılıcını aldım sadece. Şunları da al. Torç. Ee, evi bulmaya gidiyorum gel. <laughs>
Koyun moyun kesiyordum ben burada.
Ya sana don getirdim.
Oo. Mordor. Deri de ya bu.
Ee,
İki zırh veriyor giyemiyor.
ah, o da yatağın. Öldü bu ya. Ciğer. <laughs> Çok hızlı öldü ya.
Çok şey geldi la.
Oğlum benim yanımda creeper patlıyor, ben ölmüyorum.
Okçu.
Mübarek insan olduğum için herhalde.
Herhalde.
Ah, bir tane de demir kazma.
Nasıl kullanıyoruz kalkanı?
Sağ tık yaptım, ona basıyor.
Sa hayır.
Basılı tut sağ tık. Hayır, o elinde, sağ elinde sağ tık kullanacağım bir şey yok ya.
Bak saati bak. Heh.
Hmm, tamam.
Tamam, müthişiz abi. Başlangıca bak.
Altı et.
Yavrum benim.
İki et.
Benim için her şey güzel gidiyor.
Üç et.
<laughs> Toli. Ana bu ne lan?
Şu çiçekleri at ya.
Çiğ ne getir ya? Çiğ bilmem ne.
Onları fırına atamıyorum. Pişmiş balık var bak, yemeğin yoksa. Çan- sandıkta. on altı tane zümrütümüz var.
Yemekler var.
Keşke köylümüz olsaydı. Biz gidip köyü kurtarıyoruz. Sonra
Bir tane yabancı geldi.
ilk önce köyü kurtardık. Sonra içimizden geçti diyormuş değil mi köy?
Evet.
Neden öyle yaptığını anlamadık ama bizi <laughs> bir yerlere sıkıştırdı. Sonra zorla bize meslek öğrettirmeye çalıştı.
Irgat gibi kullandı.
Bugün en kötü gündü. Sonra babamı öldürdü. Sonra benden zorla çocuk yapmamı istedi. Olmaz dedim.
Ekmek attı yaptım.
Buraya girmemiz yok mu? Diyor. <clears throat> Gel gel.
Nereye?
Yavruymuş o.
Lavalu.
Oğlum ya lava düşüyordum.
<laughs>
<laughs> Eşyalarını da kurtaramazdım bu sefer. Gerçi az önce sadece bir kılıcını kurtardım. O da demir değil. Kanka yatak yanında değil mi? Koyup yatsana bir. Evet, tatlı rüyalar gelişimi.
<laughs> Yatağa koydu, yatağa vurdu sonra yattı.
<laughs> Toli aşağı atla Toli, ben sudayım.
Yatağın üstüne toz kaldı.
Su çok güzel, gel.
Atla la direkt. Direkt atla. Space'e bak.
Ben bir et yiyeydim la.
Ye burada.
Gel gel, şuradan çıkacağız zaten.
Yenmiyor mu burada?
Durun yiyor. Ben çıktım, seni bekliyorum.
Batıyorsun la.
Biliyorum lan.
La batıyorsun la.
La Sülo.
Gel artık.
Bu girmiyor.
<laughs> Zıplaya zıplaya geliyor. Girsene suyun içine, kontrolle yüzsene.
Ha.
Kum olsaydı vururdum şimdi Toli'yi. Bak karşıya bak.
Ne ateş ol ne de duman ol.
Benim baktığım yere. Portal orada az önce buldum.
Hmm. Tüm dünya ayaklarımın altında.
Upuzun oluyor bir de.
Bu ne la? Buradaki portalla buradaki portal bir değil. Gerçi ben buradan geldim.
Bil. Mesa'ya da bakalım hazır gelmiş. Oğlum bu maplerin hepsi yan, benim bütün şeyler yan yana.
Poli, Poli sen neredesin oğlum? Adam nerelerde geziyor, sen neredesin? Adam mükemmellerle neler konuşamam.
Hele.
Nereye gitti? Kuşum gel ışınlanır gerçi. Aha geldi.
Aha mesai bulduk. <laughs> Beleş maden. Oğlum şunların hepsinden birer tane almak istiyorum da. Oğlum bu tur ne biçim oynuyor ya? Beleş çubuklarımızı alalım. Okçuya satarız. Karşıdasın herhalde sen. Anan.
yedi yüz kaçtasın sen şu an?
Geldim geldim. Eksi yedi yüz on, dört yüz otuz. Geldim ya. Senin ismini görünüm neredeyse. Aynen. Dediğin yere vardım.
Burası bu arada çok güzelmiş ya.
Gördüm ben seni. Görüyor musun sen beni?
Aha gördüm. Burası çok güzelmiş ya.
Kanka bak dümdüz alan bak. Tam bu olduğumuz yer var ya.
Benim bayağı hoşuma gitti.
Şura var ya bak.
Ha,
Buraya kurulak.
olur.
Bu da başka videonun konusu.
Oraya şey koordinatlarını aldım.
<laughs> Şey.
Şu sadece şeye bakacağım bir karşıya.
O da, o da başka bir videonun konusu diyor ya her şeyde.
Karşıda köy var. <laughs> Oo, dört, dört biyom artı köy.
Nerede oğlum? Hayır.
Köye yerleşip videoyu kapatabiliriz.
Oğlum papağanını öldürürüm.
<laughs> Keserim seni. Map'i kapatırım.
Papağan gelemiyor bu arada. Aha ışınlandı.
Işınlanıyor kanka o.
Gözümün önünde ışınlandı.
Gel gel burada köy var. Zor.
Geliyorum da. Papağan benden hızlı anasını satayım.
Oo. Oo.
Ne ateş ol ne de duman olsa.
Hemen şey yapmamız lazım.
Tut. Oğlum ben şu köylüyü deriye sarıp kaldırıyorum buradan. Oğlum burada at var. Yokmuş. Ee bu köy baya büyük. Golem nerede? Anam. Hep koyun yüzünden ya. Koyun blokladı beni. Ne var la bu sandıkta? Oh ekmek. Karnım açtı ha.
Ben gene ne yaptığımı biliyorsun herhalde.
Zümrütleri alıyorum ben.
Ben ne alıyorum sence?
<laughs> Yatak.
<laughs>
Ben de aldım bir tane.
Beni biliyorsun, ben sadece yatak toplarım köye geldim mi.
Ben şu ekmeklerini yiyeyim de gözlerinin önünde.